Öğrencileri alabilirsin yanına. Orada saatler olsun, saatsınız oraya otursun. Ararım. Öncelikle şimdi içinde bulunduğumuz sınıf zenginleştirilmiş kütüphane, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bir projesi olan bir kütüphane. Burada çocukların hani okumayı zevkli hale getirecekleri, zevklenerek yani mutlu olarak bir mutlu olabilecekleri bir ortam oluşturmak istedik. Farklı renklerde, farklı dizaynda bir ortam oluşturduk. Burada çocuklarımıza haftada iki derslerini çocuklar kütüphanede işliyorlar ve bu kütüphanede çeşitli ikramlar yapıyoruz çocuklara. Aynı zamanda okuma seviyelerini belli aralıklarla ölçüp onları ödüllendiriyoruz. Böylece okumaya daha severek bir yaptıkları bir eylem haline getirmeyi düşünüyoruz.
Peki bir de efendim zeka oyunu olarak bir sınıf yapmışsınız. Buradaki amaç neydi?
Evet, biz uzun bir araştırma yaptık. Yaptığımız araştırmalar sonucunda zeka oyunlarının dikkati toplayıcı, dikkati alıcı, dikkat dağınıklığını önlediğini tespit ettik ve bunun kapsamda uluslararası ödül almış birçok oyunu temin ettik ve bu oyunları da çocuklarımıza ders olarak okutuyoruz. Aynı zamanda da kulübünü de kurduk. Zeka kulübünde öğrencilerimiz bu oyunlarla haşır neşir oluyorlar, öğreniyorlar, evlerine götürüyorlar, aileleri oynuyorlar ve dönem sonuna doğru da böyle bir zeka oyunları olimpiyatı kurmayı düşünüyoruz.
Bir de efendim İngilizce sınıfımız var aşağıda.
Evet, yani biz İngilizce dil eğitimine ayrı bir önem vermek istedik. Çocukların farklı ortama girerek İngilizce materyalleriyle dolu bir sınıfta eğitim görmelerini istedik. O yüzden bir de yeni İngilizce sınıfı oluşturduk. İngilizce öğretmenimizin Abdullah Hoca'nın da katkısıyla güzel bir sınıf oluşturduk. Burada çocuklar hem ses sistemleriyle hem özel dizayn edilmiş panolarla İngilizce eğitim almaktadırlar. Faydasını ileriki zamanlarda göreceğimize inanıyoruz.